Ateşli, sıcak, beyaz ve ruhi. Rock tarihinin en güçlü kadın seslerinden biri. yirmi yedi yaşında sahneden indi. Ama hala aramızda dolaşan bir hayalet gibi. Janis Lynn Joplin bin dokuz yüz kırk üçte Teksas'ta doğdu. Çocukluğunda Bessie Smith, Billie Holiday dinleyerek büyüdü. Okulda farklı olduğu için dışlandı. Garabet ve zenci sevici diye alay edildi. Beatnik kuşağından beslendi. Jack Kerouac'ın Yolda kitabıyla kendini buldu. bin dokuz yüz altmış altıda San Francisco'ya gitti. Big Brother and the Holding Company'ye katıldı. bin dokuz yüz altmış yedi Monterey Pop Festivali'nde sahneye çıktığında herkesin aklını başından aldı. Piece of My Heart, Summertime, Cry Baby onun sesi Amerika'nın en büyük kadın rock yıldızı olarak kabul edilmesini sağladı. Ama sahnenin ışıklarının ardında derin bir yalnızlık, alkol ve uyuşturucuyla mücadelesi vardı. Woodstock'ta yüz binlere şarkı söyledi. Festival Express treninde efsaneleşti. Leonard Cohen'den Eric Clapton'a pek çok ilişki yaşadı. bin dokuz yüz yetmişte Pearl albümünü kaydederken yirmi yedi yaşında hayatı son buldu. Janis için şarkı söylemek ilk aşk gibi bütün bedenini saran bir coşkuydu. Tüm seyirciyle çarpılıyoruz, bu yüce bir deneyim diyordu. Ama başka bir gerçeği de dile getirdi. Bir erkek rock yıldızı olabilir, konser verir, o gece sevişeceğini bilirdi. Ama bir kadın rock yıldızı olmak için sevgisini feda etmek zorundaydı. İşte bu söz erkek egemen rock sahnesinin çıplak gerçeği. Erkeklere ödül olarak verilen özgürlük kadınlara bedel olarak ödetiliyordu. Alice Echols'un yorumu da bunu destekliyor. Janis'in güzel görünmeyi reddetmesi, feminizmin iyi kız kadınlığına karşı öncül bir tavırdı. Janis Joplin yalnızca bir rock yıldızı değil, feminist bir ikondu. Mercedes-Benz, Cry Baby, Me and Bobby McGee hepsi onun ateşli, sıcak, beyaz ve ruhi sesiyle hala yankılanıyor. yirmi yedi. Tesadüf mü? Gerçek mi?